Dalgalı Matematik kanalından herkese merhaba. Milli Eğitim Bakanımız Sayın Ziya Selçuk son dakika bir paylaşım yaptı Twitter'dan. Hemen bu paylaşımın detaylarına bakalım arkadaşlar. Salgını tüm dünya ile birlikte yaşıyoruz ve dünya çocukları eğitimde benzer süreçlerden geçiyor. Dünyayı yakından takip ediyoruz. Bizim hedefimiz de okullar tamamen açık ve çocuklarımız güvenle eğitime devam ediyor diyebilmek, başarabilmek elimizde, sorumluluk hepimizde. Son iki haftadır vaka sayılarında ciddi bir artış vardı arkadaşlar ve bizler de okullarımızın niçin açık olduğunu, sınavlarımızın niçin ertelenmediğini soruyorduk arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanımız biraz bu sorularımıza cevap niteliğinde bir paylaşım yapmış. Tabloda hangi ülkelerin tamamen açık olduğunu, hangi ülkelerdeki okulların kısmen açık olduğunu tabloyla gösterilmiş arkadaşlar. Ve bizim ülkemizde burada arkadaşlar kısmen açık kısmında Fransa, İspanya, Belçika, Avustralya, Rusya, Japonya, Finlandiya, İsviçre ve Ukrayna ülkelerindeki okullar tamamen açık ve onlarda 100.000 kişide görülen vaka sayılarını tablo halinde göstermiş. Bizdekinde de, yani bizim olduğumuz kısımda da 100.000 kişide görülen vaka sayıları gösterilmiş arkadaşlar. Buradan inceleyebiliriz bu tabloyu da. Evet, Milli Eğitim Bakanımız Sayın Ziya Selçuk'un bizlerle alakalı yapmış olduğu son dakika açıklaması bu şekildeydi arkadaşlar. Bizler sizler için son dakika haberlerini, eğitimle okullarımızla alakalı son dakika haberlerini takip ediyoruz ve sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Sizler de kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak son dakika haberlerine hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Daha sonraki daha güzel videolarda görüşmek üzere.